Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan, önceki gün vefat etmişti. Geçirdiği kalp krizi nedeniyle altmış iki yaşında hayatını kaybeden Çaçan, son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine katılan Nuri Alço, usta müzisyenin ölümüyle ilgili acı bir gerçeği açıkladı. Florya'daki evinde hayatını kaybeden Burhan Çaçan son yolculuğuna uğurlandı. Çaçan için evinin önünde helallik alındı. Şarkıcının cenazesi, ardından tören için Fatih Camii'ne götürüldü. Nuri Alço, Çaçan'ın ölümüyle ilgili acı bir gerçeği açıkladı. Alço, Burhan çok sevdiğim bir arkadaşım, çok gençti. Biraz ihmalkardı, aynı doktora gidiyorduk. Doktor Burhan'a muayenede, durumunu hiç iyi görmüyorum, anjiyo yapalım, dedi. Burhan da, salı yapalım, dedi. Doktor bey, salı değil yarın yapalım, dedi. Akşamında da evde gidiyor, ifadelerini kullandı. Türk halk müziğinin önemli isimlerinden Burhan Çaçan, dün sabah yürüyüşünün ardından evinde fenalaşıp kalp krizi geçirmişti. Çaçan, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Çaçan'ın bir süre önce kalp rahatsızlığı nedeniyle hastanede tedavi gördüğü öğrenilmişti.